Alo arkadaşlar, heh, sesim gidiyor mu? Tamam. Videoya hoş geldiniz. Ee, YouTube serimize devam ediyoruz. Şimdi ben düşündüm, taşındım arkadaşlar. Ee, böyle troll build'ler falan yapmak yerine ciddi tryhard oynayayım oyunları. Ee, ve anlatarak böyle öğretici tarzda e, elo kasmaya çalışayım dedim. Böyle Challenger'ı falan zorlayalım diyorum. Challenger olalım bir olurum diye düşünüyorum her türlü. Sonra Challenger birinciliğine kasmayı deneyelim vesaire vesaire. Ama siz yine de yorumlara yazarsınız isterseniz. Hani böyle daha değişik build'ler mi oynayalım, full yoksa tryhard mı oynayayım, siz ona siz karar verirsiniz. Ben şimdi ciddi tryhard anlatarak, öğreterek, neyi neden ne zaman yaptığımı söyleyerek oynamaya çalışacağım. Bu arada T R serverında oynuyoruz da arkadaşlar. Ee, jungle kalmıyor. Ben anlamadım. Yani video çekmeye çalışıyorum. Jungle mid falan seçiyorum. Sürekli A D carry atıyor, top lane atıyor, mid lane atıyor. Oyun bulması on dakika sürüyor. Böyle her lobide rica ediyorum adamlardan. Sağ olsunlar ikidir veriyorlar yani. Jungle geçebilir miyim dedim. Smurf'üm falan dedim. Ve verdi. A D carry bilmiyorum ama geçeyim dedi. Sağ olsun verdi yani. Ama oyun bekleme süresi gerçekten sıkıntı bu serverda ya. Ve istediğiniz rolü de vermiyor. E, rünlerimi böyle ayarladım bu arada. E, duruma göre full lethality kasabilirim. Oyunda karar vereceğim bu build'ime. Durumun, oyunun gidişatına göre karar vereceğiz. Ezbere bir şey yapmak istemiyorum. E, bakalım taşıyabilecek miyiz bu oyunu Graves'le? Picklerimiz güzel gözüküyor. Sion, Neeko Support. Neeko Support çok oynanmaya başladı galiba son değişikliklerden sonra. Enemy mid lane Kog'Maw. Okey. Bizde Kog'Maw'ı koruyacak bir support yok. Agresif supportumuz var birazcık bir nebze. Ama Sion'umuz var, tank. Önünde durabilir Kog'Maw'ın. Tank kasar mı bilmiyorum. A D kasanlar da var. Ee, Kog'Maw'a karşı Nautilus bizim için biraz sıkıntı. Ama genel olarak picklerimiz kötü değil. Savaşlarımız iyi gibi. Neeko ultisi, Annie ultisi, Sion'un engage'i, savaş başlatması. Güzel. Kendimi saymadım. Kendimi niye saymadım? Ee, oyunda görürsünüz. Biz Lee Sin'e karşı oynuyormuş. Güzel. Hadi bakalım. Bu arada müzik açmıyorum arkadaşlar. Ee, YouTube videolarında. Ee, oyunun içindeki müziği açıyorum. O da güzel bence gayet. Yani böyle bir rahatlatıcı, sakin bir müzik var. Onu açacağım yine. Onunla oynayalım. Ekstra telif falan yemeyelim nereden. Summoner'ları ne yapmışız? Bu arada Elomuz Diamond seviyesi arkadaşlar galiba. Ee, benim Elom şu an sanırım Gold ya da şu an ligim olmayabilir, bilmiyorum bu hesapta. Ama gördüğünüz gibi ortalama olarak Diamond, elmas seviyesinde oynuyoruz. Dediğim gibi bu hesabı e, Challenger'a kasmak istiyorum. Kasarken de e, güzel geçen oyunları YouTube'a atacağım. Hakikaten öğretici, anlatıcı böyle, yani nerede ne yaptığım her şeyi bahsetmeye çalışacağım size. Niye yaptığımı. Rakip ormana girerken, ejdere girerken, rift'e girerken, gank atarken, base atarken niye base atıyorum o anda. Ee, bakalım ya. Bilmiyorum, YouTube'da çok yapan var mı öyle öğretici, anlatıcı, ama ben birazcık daha şey diye düşünmüştüm en başta. Hani böyle daha fazla izlenir eder diye böyle garip build'ler falan oynayacaktım ama onlar zaten yapılıyor sanırım. Ben oyunu iyi bildiğimi düşünüyorum. İyi anlatabileceğimi düşünüyorum. O yüzden oyun öğrenmek isteyen gelsin arkadaşlar. T R serverında Diamond kalmayacak artık. Crystal'ı takip edenler Master'a, Challenger'a çıkar bu saatten sonra, öyle söyleyeyim size. Jungle oynayarak tabii. Abi sesim inşallah kesilmiyordur ya. İlk videoda <clears throat> Biraz sesim kesilmiş. Şu an bakıyorum konuşurken. Şu an kesilmiyor da galiba çok yüksek sesle konuşmam gerekiyor. Okey. Biraz daha şunu yaklaştırayım ağzımın içine doğru. Evet, oyunumuz başlamıştır. Şimdi arkadaşlar yayınları takip edenler bilir. Ben genel olarak yeşil smite alıyorum. Bu oyunda da yeşili tercih edeceğim. Sebebini söylüyorum size hemen. Şimdi ürünlerden zaten sıvışma falan girmedik. Attack speed girdik bir. Ee, karşıda Nautilus var. Ahri var. Bu arada Ahri support, Nautilus mid galiba. Çünkü bu adam T P almış. Her neyse. Ee, o yüzden bir sıvışma, ufak tanklık lazım bize. Onun dışında e, kavga mı çıktı chatte yine? Biri Naru izleyip mid Naut alır demiş. Ahri sup alır, Yone top alır demiş. Ha. Güzel. Hop dodge. Hop dodge. Oğlum öyle Crystal'la şey yapmayın lan, dans etmeyin ha. Alırım elonuzu. Öyle Crystal'la şekil şukul yapmayın ha. Karşıdaki Lee Sin ve Ezreal duo galiba. Hmm, Lee Sin bota gitmek ister o zaman. Ona ben bir şekil şukul yaparım şimdi. Sion azıcık yardım edersen kanka bot side'a gidelim. Botta oynayalım oyunu. Bunları da ben bir düzelteyim. Ve beni çok uyuz ediyor ya şampiyonların sıralaması. Doğru mu şu an? Doğru. Evet. Kimin flash'ı? Aha, Nautilus'un flash'ı yok. Bir dakika. Nautilus'un flash'ı yok. Erken kesebiliriz onu. Ee, Eni ile keser miyiz? Kesebiliriz. Neresi be? Sion kardeşim W patlatacak. Sağ olsun. Ha bu arada bizim A D carry şeydi değil mi? Jungle main e, ben A D carry oynamayı bilmiyorum demişti ama e, Kog'Maw aldı. Birazcık tehlikeli bakabiliyor musunuz? Şimdi ben mesela bir jungle main olarak kendime güvenip de bot lane'de A D carry oynayamam, açık açık söyleyeyim. E, Kog'Maw oynayamam. Ne söylediğimi unuttum. Yani gidip Caitlyn, Ezreal falan oynarım. Aa, Ezreal ne yapıyor lan topta? Aa, troll oyuna düştük arkadaşlar. Aa, Yone ile Ahri bota gitmiş. Şimdi bir dakika. Ben bu videoyu yine de YouTube'a atar mıyım sizce? Eğer izliyorsanız atmışımdır. Hmm. Ne yapalım? Biz tryhard oynayalım. Bizi ilgilendiren bir şey yok. Onlar öyle bir karar vermişler. Ne yapacağız? Yapacak bir şey yok. Böyle oyunlar denk gelebilir sonuçta ya. Değil mi? Ben bunu her türlü YouTube'a atarım. Taşırsam. Kötü oynarsam atmam. Niye atayım kötü oynadım oyunu? Şimdi dive falan var. Aha. O, o wave'de catchlemem lazımdı benim. Dur. Dahaki wave birikiyor. Dive atalım. Flash'ı yok. E, dive. Arkadaşlar elimize yüzümüze bulaştırmayız değil mi ya? Ne diyorsunuz? Enis sanat, Enis sanat, Eni. Flash yok Enis'tan. Enis'tan kanka. O enimiz, enimiz adama vuramadan öldü. Okay. Flash atmasam ne olurdu acaba? Yani normalde buranın dive olması lazım ama ama atamadık dive arkadaşlar. Yani ben mi yanlış oynuyorum ki? Bence Ama mesela tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Flame atmayacağız arkadaşlar burada. Şimdi mesela bot lane'imin push'u var ya, bana yardıma gelmeleri lazım. Çünkü Lee Sin'i falan görmüştük. Neyse iki kişi kesti, sıkıntı yok da. Yani normal şartlarda bana yardım etmeleri lazım. Şu dive'ı da atabiliyor olmamız lazım o kadar wave varken. Çünkü adamın ignite'ı var. Mesela sadece gidip Q atsa uzaktan, ignite bıraksa, kuleden bir tane hit yese ben onu zaten Q ile auto attack'la kesip çıkacağım. Hiç ölmeyeceğiz bile. Ama beceremedik. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Geriden başlayalım, öyle de taşırız. İlla gidip on beş sıfır oynamamıza gerek yok. Önemli değil. Ben taşıyacağım bu oyunu. Gelin ejder alalım. Bak jungle'lar adamların top side'da. Gelin ejder alalım. Bana yardım edin. Bak bir de kesti Sion'unu. Yani yardım etmeseler de ben bunu alırım aslında ama biraz uzun sürer. Yani Mountain dağ ejderi kötü değil. Biraz bana tempo kaybettiriyor ama almak lazım böyle ejderleri. Jungle'ın infosunu biliyoruz. E, mid ve bot, bottom'da push var zaten. Avantaj bizde. Ama yardıma gelmiyorlar. Lee Sin inşallah gelip kesmez beni burada. Base'den ölüp de. Tamam, smite attım ve base atıyorum. Top side'a çıkacağım. Şimdi bu build'ümü nasıl yapsam arkadaşlar ya? Ve yapalım mı yine? Yayınlarda ben şöyle oynuyorum ve bayağı beğendim bu build'i. Böyle yapacağım. Daha sonra Lethality'de oynayacağım ama. Collector'lı, e, Prowler'lı, Sinsi Pençe miydi? Prowler aynen. E, bakalım. Şu an çok oyuna bir etkim yok. Sadece bir tane ejder aldım. Tam şey yapamadım çünkü. Benim şeyleri yapamadım erken oyunda. O lane dive'ını falan atamadık. Ama dediğim gibi ben bu oyunu taşıyacağım. Ya da takım da taşıyacağız. Önemli değil. Şimdi map'te bayağı gözükmüyor adamlar. Şeyde çıkıyor bu arada. Rift'te çıkıyor. Rift'i alırız. Ezreal A F K değil değil mi? Yo, geldi. Bayağı uzun bir süre yoktu da map'te. Şimdi Rift'i alabilmem için işte bu adamı kesmek çok zor ya. Nautilus oynuyor ve Annie ile kesmek gerçekten çok zor. Çünkü ikimiz de fed değiliz. Birimiz sıfır iki, birimiz sıfır bir. Ama böyle rahat rahat da oynatmayalım ya bu adamı. Bu kadar. Hmm, beklediğimden basit oldu aslında, biliyor musunuz? Şimdi canım biraz az. Ee, Lee Sin bana gelebilir diyecektim ve geldi. Güzel oyaladım çocuğu. Gelirse keseriz. Ben koşacağım bunun. Hmm. Okey. Keserse çok... Oo, asist aldım çok. İyi, çok. Bir tane smite attım. İki tane smite'ım var. Hızlıca almaya çalışacağım. Umarım ölmezler. Rakip seriye bağlamış. Ama buraya kadar diyor Sion.
Enicim kusura bakma, yardım edemiyorum bro. Ben bir görev adamıyım ve görevimi yaptığımı düşünüyorum burada. Şimdi gelebilirim ama. Bir tane asist masist bir şey. Bayağı vurdum. Kesebilir mi bilmiyorum ama support. Canları çok az ama kesemedi. O Q'yu yediyse ölmüştür. Okey, tamam. Ee, şimdi yani bir tane ejder aldık, bir tane rift aldık. Skorumuz iyi değil ama e, yavaş yavaş güçleneceğiz. Şimdi bu oyun ben tabii alabilirim ben. Pink Ward almadım. Şimdi ejdere iki dakika var. Top lane'imiz okey durumda. Bu arada şunu şöyle Ezreal'ı çekeyim top side'a. Bakalım ne zaman güçleneceğiz. Bu arada bir de Lee Sin'de şey var. Ninja tabi var. Kesemedim adamı. Ya vallahi arkadaşlar çok da farm yapasım gelmedi ya, biliyor musunuz? Biraz gank atmak istiyorum ama ee, bakalım şuralarda bir hain pusu yapıyorlar mıdır arkalarında? Mid'de Lee Sin bizden iyi oynuyor galiba oyunu. Jungle diff attı bana adam. Burada ward var. Hop zınk. Bir rakibi katlettim. Ama bizim çocuk da katledildi. Okey. O zaman ne yapacağız? Buradan kule almaya çalışırım ama ama şey geliyormuş. Nautilus geliyormuş. Maalesef Rift'i açamıyorum o yüzden. Maalesef. Şimdi base atmak da istemiyorum biliyor musunuz? İtem bitmedi çünkü. Hmm. Ko kendi başına iş yapıyor. Geleyim bakayım. Ha, güzel shutdown aldım. Hop ah. Keser mi beni bu? Hayır, keser. Şimdi hızlı bir base atayım arkadaşlar. Normalde camplerim duruyor, alırdım ama e, Ejder'e de yetişmek istiyorum bir yandan. Böyle yapalım. Bir tane pink ward. E, direkt Ejder'e koşuyorum ya. Zaten red buff'ım var, canım dolar. Ormanda da manam da olacak. Bize sıkıntı kim? Karşıda herkes güçlü bu arada, biliyor musunuz? Allah, karşıdaki herkes güçlenmiş. Ejder'e oynayacak mıyız acaba? Bak bizim Annie hiç dikkat etmiyor mesela. Buralarda hiç görüşümüz yok. Ama hala kuleye vurmaya devam ediyor. Ölecek şimdi orada bak. Gördünüz mü? Ha, ikili aldı, okey. Şimdi bot push'umuz var. Birazcık şurayı pushlasak. Ha, Rift'i de açmak istiyorum da. Açacağım ya bu para için.
Ee, şey oldu. Ben en iyi gö- Ahri'yi gördüm bu arada. Burada gördüm Ahri'yi. Bota gitmemiş adam. Yone'yi kesmişler bizimkiler. Bota gitmedi. Bana geldi. Tamam. Kötü oynadık burayı. Sıkıntı yok. Şimdi kara balta mı alsam önce yoksa yoksa kana susamış mı alsak? Bence önce bir şey alalım. Kana susamış alalım. Nautilus için falan. Bir de biraz Lee Sin'e lazım olacak. Ejder'e gitmeyeceğim şu anda bu arada. Lee Sin Ejder'i alsın. Ben onun ormanını alayım bence. Geliyorum kanka. Red'ini Red'e gitmeyeceğim. Çünkü daha önemli. Skor daha önemli gibi. Adamda shutdown yok. dört bir oynuyor ama bizimki almış herhalde shutdown. Şimdi karşı red'e göstere göstere gidiyorum. Lee Sin bottaydı ama birisi gelir mi bilmiyorum. Valla arkadaşlar çok e, snowball olamadım açıkçası. Ama bakalım oyun uzayacak gibi bayağı. Belli olmaz. Bir anda çok fazla güçlenebilirim de yani. Şu an mesela Lee Sin benim önümde değil mi? Farmda önümde değil ama e, oyun olarak önümde açıkçası. Halledeceğiz. Sıkıntı yok. O bir yerde hata yapmaya başlayacak. Mesela Rift çıkıyor. Gidip Rift'i de alabilirim. Çünkü Lee Sin botta. Ve neredeyse ölüyormuş. Gidip Rift'i alayım. Kazanmak istiyorsak alacağız değil mi? üç yüz gold free. Artı bir kule. Alalım. Sion'la aslında şunu da kesebiliriz biliyor musunuz? Burada biri vardı yanlış görmediysem. Aynen. Sion bas ultiyi kanka. Bas ultiyi keselim bunu. Bas ultiyi aynen öyle. Easy peasy. W'mu bekleteceğim. Hop. Hop alayım onu. Alamadım. Sıkıntı yok. Şimdi Lee Sin bottaydı ama yani yirmi saniye falan oldu. Buralara gelebilir ama şeye güveniyorum. Nautilus'a şey pardon Sion'a güveniyorum. Bir tane daha pushlayıp bana yardım edecektir bence. Orayı da pushlaması lazım. Ve dive yiyoruz. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Ben bunu bir bırakayım şu Lee Sin. Hop flash'ını da aldık. Çok güzel. Hem kestik hem flash'ını aldık. Güzel oldu. Smite'ım vardı. Atmak istemedim adama. İyi olmuş atmadım. Atsaydım ölecekti. <laughs> Uzun sürdüğü için ölmesi flash attı kaçarım diye ama kaçamadı da. Şimdi şuraya dikkat. Biraz buraya çekeyim bunu. Orada hiç görüşüm yok. Ölmek istemiyorum. Mesela buraya yardım lazım ama gelmiyorlar mesela ya. Mesela Sion yardıma çoktan gelebilirdi arkadaşlar ama gelmiyor. Ee, yani olsun diyelim, ne diyelim, diyecek bir şey yok. En azından Rift'in parasını falan aldım yani. Değil mi?
Şey. Sion kesti ama bence worth değil yaptığı şey. Bana yardım etmeliydi. Ee, şimdi ben bot side'ı tutayım. Burada farm var. Bir de bizim red var. Yone o red'i almak isteyebilir. Kanka korkuyorsanız F F'leyek vallahi oynamayalım demiş. Kazanacağız. Eni bak dikkat et. Lee Sin sana geliyor kanka. Yone, Yone de burada bir yerde. Golemlerde olabilir. Mesela göz göre göre ölüyor adam burada. N T. Smite'ı erken attım birazcık. Ama sıkıntı yok, kestim. Olur öyle şeyler arkadaşlar. Herkes hata yapabilir. Devam. Şimdi ejder var kırk saniye. Lee Sin şurada. Burada ölürsem ben buraya pushlayayım. Ama ya bize görüş lazım da görüş alamıyoruz. Sion ama Sion da gelmez buraya ki. Şey almış. Omurga kıran almış. Buralara hep vision attı mesela Ahri. Galiba biz bu ejderi de verdik. Buralarda vision var. Rift açabilsem bari şuraya bir yere. Baskı kursak. Bu arada bizim Sion güzel baskılıyor ha. Hani gelmiyor melmiyor da adam. Yani en azından biraz baskı kuruyor arkadaşlar ya. Böyle bir... Oo ikide iki attı adam, gördünüz mü? Oo Kog'Maw orada yakalanamazsın bro. Oo. Bu T R server'ı neymiş böyle kankalar? Üf. Bizim o çocuklar ne güzel oynadı öyle oyunu. Vay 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 vay. E oyunu kazandık. Mid kuleyi aldık. Top'ta double kill attık. Adamların hepsini kestik. Bir de ejderi alabilirsek e, alırız herhalde. Sion bir de kule alıyor. Eni o kuleyi alamaz mesela. <laughs> Denemese daha iyi bence. Şimdi yavaş yavaş güçlenmeye başladık mı ya? Zaten güçlüyüm ama iyice güçleneceğiz bence. Valla Dominik de almak istiyorum da önce bir Bloodthirster alıp adamların içinde dolaşmak istiyorum ya. Sion'umuz iyi oynuyor bu arada. Harbiden adam e, şu an onu kesmeye üç kişi falan gitmesi lazım, biliyor musunuz? iki kişi falan kesemez onu artık. Hatta iki kişiyi az önce kesti. Daha base atacak, eşya alacak. Aa, şurada ward var. Ya şu an Sion bota gitse biz Baron denesek. Bunlar mı deniyor? Bir şey değil mi? Adamlar galiba Baron alıyor ya. Şu an mesela Sion oraya gittiği için burayı nasıl tutacak adamlar bakalım. Asist istiyorum. Ah, alamadım. Hep çok kör ya. Kog'Maw gelirse alabiliriz.
Gelmiyor. Kuleye vuruyor Kog'Maw haliyle. Kendini galiba Sion sandı Kog'Maw. Kendini Sion sanmış bu. Şurada bekleyelim. Attım. Neyse şu kulenin parasını alayım bari. Aa ne yapıyor bu? Bilmiyor musun bu çarı bu? Öyle kaçamıyorsun ki. Öldün. Ah be, onu da kesiyordum bir. Biraz olmuşuz sanki ya. Sanki biraz olmuşuz gibi. Kudurdu. Bunu da keseriz. Hmm, biraz saldılar mı oyunu? Mental bir oyun oldu arkadaşlar galiba. Ne diyecektim? Yani çok iyi oynamadık oyunu da. Bence yaptığımız hamleler çok kötü değildi ya. Yani objektif alma şeylerimiz falan bence okeydi. Ne diyorsunuz? Duymayacağım tabii şu an ne dediğini de. Oh. E, base atayım, biraz daha güçleneyim o zaman. Yani illa da çok iyi oynamamıza gerek yokmuş demek. Güzel. Lee Sin geliyor. Beni kesecek mi acaba? Adamların mentali bu için kaybettiler sanırım öyle gözüküyor. Kavga ediyorlar sürekli. Günün sonunda on ikiye dört olmuşuz bir şekilde. Yani gayet güzel. Farmım yüz elli. E, normalde ya dakika yirmi dörtte çok iyi bir oyun geçirirseniz rahatça iki yüz milyon yapabilirsiniz Graves'le. Güzelce orman döneceksiniz. Boş vakit kaybetmeden çıkan campleri alacaksınız falan filan. Onu sen al. Hop. Oo, biraz fazla mı güçlendik ya acaba? Adamlar mı çok geride? Biraz fazla mı güçlendik ya? Ya da build'imiz mi çok iyi? Anlamadım. Baksanıza char. Lethality değilim ama çok vuruyorum. Daha istediğim build'e ulaşmadım bile aslında. Açıkçası.
Lee Sin'den mükemmel bir kick. Benim bir arkadaşım da böyle Lee Sin oynuyor ya. İsmini vermeyeyim de. Benim bir arkadaşım da aynı böyle oynuyor Lee Sin'i. Zınk. <clears throat> Evet. Yani arkadaşlar <laughs> oyun keyifli olduğumu bilmiyorum da. Dediğim gibi bu hesabı T R'de Challenger'a kasmaya çalışacağım. Tryhard. Bu oyun çok tryhard olamadı galiba. Çünkü rakip de trollüyordu. Ama ben bunu yine de YouTube'a atacağım. Ee, ne diyecektim başka? He, sizin fikrinizi merak ediyorum. Tryhard oynayıp Challenger mı olalım yoksa böyle abuk subuk garip e, ucube build'leri mi deneyeyim? Siz söylersiniz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bu arada yayınlarıma devam ediyorum. Muhtemelen birçoğunuz biliyorsunuzdur ama genelde her akşam e, akşam yani gece on bir on iki gibi yayın açıyorum. Onu da söyleyeyim. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.